Hazır mısınız canım çiftlerim? <laughs> Hazırız. Hadi. Bir dakika içinde en çok top toplayan avantajı yakalar. Aşkım bir tane topu zor o, o yüzden hızlıca Ve başlasın. <laughs> サボマさん Söyle. Allah cezanı. <laughs> baba bak, ee, esas sen öne çıkarsan kızım bu zor alırsın. Haydi koş koş koş. Ya polis koşsana. Boşanmam koş, koş, evlenemeyeceğiz diyorum anlamıyor mu? Hadi baba. Son beş, dört, üç, Hayır. iki, Şimdi topları sayacağım. Sebeplerine bak ya! Ya tuttular beni aşkım orada ya. Ya kim tuttu ben sana diyorum ki topladıktan sonra koşma, döküyorsun hepsini. Oooo! <laughs> <laughs> Onlar da hiç yok Kamer yerden aldı. Aa, <laughs> sus! Hırslı kız seni. Ben seninle dışarıda görüşeceğim. <laughs> Tuttum ya? ya tamam, ben tamam. kimim oğlum biliyor musun sen? Beni <laughs> şimdi bana orada artistik yap beni şey. <laughs> Çok çıkıyor. Babaanneme kaybettik babaanneme kaybettik. <laughs> Bir şeye benzetemediler bizi. <laughs> bana bulaşma dedim. Ben sana dedim bana bulaşma diyorum. Neyse. Sakinim. Tamam aşkım bağırma kızma ne yapayım ya. Elimden geldi. Bir şey işte yani da yani ben de. Ve kazananı açıklıyorum. <laughs> Ve kazanan... <laughs> evet. Ve kazanan... Hı, -hı. Ve kazanan... Ay. Hı, -hı. Birazdan. Ya hadi uzatma. Söyle artık şunu. Bir top farkla... Ay! Emine ve Şeref çift oluyor. <laughs> Aa, ya, ya. ya kızım gördün mü babanın arkasında ne kadar kuvvetli? Ha? Aslan kocam benim. Ha, çok iyi oldu bu iş. Işte. <laughs> ne oldu? Ne oldu? Sayım istiyorum. Ya bir topla kazandın ya bir top dede ya. <laughs> bir top bir top ne olmuş yani? <laughs> top çalma var. Doğru. Var. Bara gidilsin.